Kripto Expert kanalından herkese merhabalar. Bu videoda kazancınızı katlayacak iki indikatörü göstereceğim. Benim de sık sık kullandığım ve takip edilip iyi analiz sonucu gerçekten işe yarayan iki taktik denilebilir arkadaşlar. Bunları bilenler tabii ki vardır, lakin yeni yatırımcılar bilmiyor olabilir. Onlara yardım amaçlı bir videodur arkadaşlar. Borsamıza geçelim. Ben Binance borsasını kullanmaktayım. Gerçekten kaliteli bir borsa. Hemen şuradan bir coin seçelim. Örnek veriyorum, Ethereum'u seçmek geldi içimden. Evet, görmüş olduğunuz gibi Ethereum hakkındaki analizimizi açtık. Buradan tam ekran yaptık. TradingView'de arkadaşlar. Bu grafiğe gelince grafiğin üstüne sağ tıklıyoruz ve buradan gösterge ekle diyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir sürü araç çıktı. Buraya iki tane BB yazıyoruz ve gördüğünüz gibi Bollinger bantları çıktı arkadaşlar. Diğerleri bizi ilgilendirmiyor. En üsttekine tıklıyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi bu şekilde 3 adet çizgi ekledi arkadaşlar. Hemen şurada yer alan çark işareti, biçim işaretine tıklıyoruz. Ve stile gelip buradan üstü yeşil, altı kırmızı, ortayı ise sarı yapıyoruz arkadaşlar. Ve çizgileri kalınlaştırıyoruz. Girdiler aynen kalıyor arkadaşlar. Tamam diyoruz. Evet. Bollinger bandımız hazır arkadaşlar. Peki nasıl analiz edeceğiz derseniz gördüğünüz gibi dar şekilde olduğu zaman arkadaşlar bu sıkışmış anlamına gelmektedir. Yani patlamaya yakındır arkadaşlar. Onun haricinde orta bandın aşağısında ise, yani alta kırmış ise şu şekilde büyük ihtimal düşüşe elverişlidir demektir. Yani burada gördüğünüz gibi dar bir alanda bayağı ilerlemiş. Daha sonra ise yukarı doğru bir patlama yaşamış. Burada örnek veriyorum 593 dolarken burada 1400-1350 dolarlara çıkmış. Onun haricinde şu anda tekrardan bir genişleme mevcut. Büyük ihtimal aşağı doğru kıracak diye tahmin ediyorum. Bollinger bandımız bunu gösteriyor. Bollinger bandına ben bir günlükte bakıyorum. Bazı arkadaşlar 4 saatlikte de bakabiliyorlar. Hatta 4 saatliğe de aldığımızda şu şekilde görünmekte.
Ama bir günlük bana kalırsa daha güzel ve daha doğru veriyor. Bollinger bandlarının, yani şu 3 bandın yakınlaşması lazım arkadaşlar bizim için. Gördüğünüz gibi aşağı Bollinger bandını kırmış, tekrar çıkmış vesaire. Şu anda tekrardan bir kırma için deniyor tarzı bir şey denilebilir. Alt Bollinger bandının ucu da zaten aşağı doğru bakmakta. Büyük ihtimal aşağı doğru kırma gelebilir arkadaşlar. Dikkatli olmakta fayda var. Kesinlikle yatırım tavsiyesi içermemektedir. Bir diğer indikatörümüze geçelim hemen. Hemen tekrar grafiğimize geliyoruz ve sağ tıklıyoruz. Buradan yeniden gösterge ekle diyoruz ve buraya arkadaşlar hareketli ortalama yazıyoruz ve görmüş olduğunuz gibi çıktı. Hareketli ortalamaya bir iki kere basıyoruz. 2 adet ekliyoruz yani. Daha sonra ise tekrardan çarkımıza basıp uzunluğu ben kısa vadede olduğu için 21 yapıyorum. Stilimi ise kırmızı yapıyorum. Kalınlaştırıyorum. Tamam diyorum. Diğerinin biçim ayarına geliyorum. Kalınlaştırıp bunu da sarı yapıyorum arkadaşlar. Bunu ise 4 yapıyorum. Tamam diyorum. İsteyen uzun vadede 200 vesaire 7 gibi yapabilir arkadaşlar. Evet, şimdi indikatörümüzü ekledik. Gördüğünüz gibi burada dikkat etmeniz gereken yer arkadaşlar sarı çizginin kırmızıyı kestiği alanlar. Örnek veriyorum, hemen şunu bir görünmez yapayım. Sarı çizgi kırmızıyı nerelerde kesmiş ona bakmanız lazım. Şu anda mesela bir düşüş göstergesi var. Bir günlükte baktığımızda sarı çizgi kırmızıyı kesmiş ve aşağı doğru eğilmiş. Hemen bakalım. Gördüğünüz gibi büyük ihtimal hala diyorum düşme eğilimi var. Dikkatli olunması gerekir. Yatırım tavsiyesi değildir kesinlikle. Hemen tekrardan kapatalım. Bakın şurada bir kesme var gördüğünüz gibi. Burayı yakalayan birisi, ben şuradan şunu kalınlaştırayım ve beyaz yapayım. Burayı gören birisi, yani burayı yakalayan birisi bunu sezmesi lazım arkadaşlar. Bakın burada kesme var. Tekrardan yakınlaşmış. Bura güzel bir alım fırsatı vermiş açıkçası.
Daha sonra ne olmuş? 26 Aralık 2020, hemen tekrardan şunu açalım. 26 Aralık 2020. Burada alan birisi, örnek veriyorum, 643 dolarda sarı çizgiyi takip ettiği sürece satmayacaktır. Düşse de çıksa da kırmızıyı kesmediği sürece satmayacak arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi daha kesmedi ve şu anda kesiyor. Yani şurada satsa 640'tan 1900'e geldi arkadaşlar. Neredeyse 4 katına gelmiş bulunmakta. Bu da size %300'lük bir kar vermiş oldu arkadaşlar. Umarım bu video faydalı olur ve videoyu beğenip kanalımıza abone olursunuz. Ciddi gelirler elde edersiniz arkadaşlar. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Kanalımda bulunan hiçbir videoda yatırım tavsiyesi vermiyorum. Sadece görüşlerimi belirtiyorum. Umarım sizler de kazanırsınız, kaybetmezsiniz. Şu aralar çok sık sorular geliyor. Abi şunu kaybettim, çok kaybettim, ne yapmalıyım vesaire. Altcoin sepeti gelecek mi tarzı. Altcoin sepeti gelecek ama şu an ortalık çok karışık arkadaşlar. Bitcoin durumuna bağlı. Bitcoin hiç yerinde durmuyor. Adeta oynuyor, bir aşağı bir yukarı. Sağ gösterip sol vuruyor açıkçası. Onun için beklemediğim, araştırmadayım. En güzel altcoin'leri bulacağıma inanıyorum. Şu anda dikkat edin, tekrardan düşüş belirtisi veriyor. Hemen gelmişken bir de Bitcoin'in grafiğine bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi hareketli ortalamada şu anda şurada bir kesmiş görüldüğü gibi, hatta şöyle yapayım. 2 Şubat 2021'de kesme gelmiş. 2 Şubat 2021'de tam burada 34.300 dolardan almış dersek, sarı çizgiyi takip ettiği sürece gördüğünüz gibi 57 binlere gelmiş arkadaşlar. Yani 33 binden neredeyse 57 binlere çıkmış. Sarı çizgi eğilmeye başlayınca da satabilirdi arkadaşlar. Şu anda sarı çizgi kırmızıyı kesmeye doğru gidiyor gibi, gidişatı o şekilde. Ama belli olmaz, belki tam böyle çarpmaya yakın tekrardan dönebilir. Ama düşeceğine sinyaller veriyor arkadaşlar. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Umarım bu videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.